Alametleri tek tek ortaya çıkıyor. 1400 yıl önce Peygamberimiz Hazreti Muhammed haber vermişti. Mekke'de günlerdir devam eden aşırı yağışlar sonrası ovalar ve dağlar yeşillendi. Sosyal medyada Arap Yarımadası yeşillenmedikçe kıyamet kopmaz anlamındaki hadisi şerif gündeme geldi. Ayın başında Mekke'de şiddetli yağışlar etkisini göstermiş, hatta çok sayıda aracın ilerlemekte güçlük çektiği, caddelerin sular altında kaldığı görüntüler paylaşılmıştı. Kutsal topraklarda bir haftayı aşan yağışlar sonrası ovalar ve dağlar yeşillendi. Yağışların ardından Mekke'nin kurak dağlarının yeşilliklerle kaplandığı uydu görüntülerine de yansıdı. Kıyamet hadisi akıllara geldi işte, sosyal medyayı hareketlendiren Hazreti Ebu Hureyre'nin aktardığı hadisi şerif. Peygamberimiz şöyle buyurdu: mal çoğalıp, kapıdan taşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. O derecede ki, bir adam malının zekatını çıkaracak, fakat onu kabul edecek